Evet çocuklar, ben şimdi burada 3 tane düdüklü şekeri saklayacağım. Siz gelip bulacaksınız. Tamam mı? Örtün kapıyı bakalım. Evet arkadaşlar.
Anne bir.
Hasan Ali şimdi kapıyı örttü. Şimdi benim elimde 3 tane düdüklü şeker var. Bunları acaba nereye saklasak arkadaşlar? Bir tanesini ne yapsak ki arkadaşlar? Bir tanesini Hasan Ali'nin dedesinin arkasına koyalım. Şöyle. Diğer çilekli şekeri de bu tatlış bebeğin kucağına verelim. Diğer üçüncü düdüklü şekeri de ne yapalım acaba? Şu internetin arkasına koyalım. Ay yere düştü. Arkadaşlar onu bulmaları zor olur. Oradan almalıyım. Evet, şuraya koyalım onu da. Hazır mısınız? Hadi gelin bakalım bulun. Kapıyı örtün bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi arıyorlar Zeynep'le Miray. Hasan Ali hemen çilekli Miray buldu.
Çilekli.
Bakalım Hasan Ali'nin şekeri nerede?
Bebek arkası.
Zeynep sen de mi buldun? Peki Hasan Ali'ninki nerede?
Biliyorum onunki.
Hadi Hasan Ali ara bakalım.
Onunkini ben biliyorum.
Hadi bulun bakalım.
Yastığın arkasında olabilir.
Hadi bulun bakalım hadi. Hasan Ali neredeymiş şekerin?
Dedem de
Hadi oturun bakalım, gösterin şekerlerinizi bana. Hadi açın bakalım düdük şekerlerinizi. Yaklaş Hasan Ali Miray'a. Aç bakalım Zeynep'im şekerini. Seninki neyliymiş?
çilekli.
Peki seninki neyle acaba?
Dur açalım bakalım. Seninki de çilekli.
Bakalım Zeynep'inki neyliymiş arkadaşlar.
Ben böyle yaptım. Aha.
Bakayım.
Çilekli. Ha benimki böyle.
Çilek şeker. Seninki neyle Hasan Ali?
Bak anne.
Aa, düdük şekere bakın.
Bak.
Hasan Ali'ninki de kakaolu.
Bak şöyle altından. Bak altından çıkınca değişik sesler çıkıyor.
Aa, bakayım Miray, içinden bir çubuk mu çıkıyor?
Evet.
Arkadaşlar içinden çubuk çıkıyor ve flüt şeklinde müzikler çıkıyor ortaya.
Anne bir bak.
Tamam, hadi şekerlerinizi yiyin şimdi. Şekerlerinizi sevdiniz mi?
Hı.
2 tane çilekli, bir tane de çikolatalıymış değil mi?
Yok kolalı değil. Kolalı.
Kolalı mı? Seviyor musun kolalıyı sen?
Kolalı. Ben yiyeceğim.
Ben siyah demişim ona anneciğim, kolalı olduğunu unutmuşum. Hadi size afiyet olsun. Bay bay yapın arkadaşlarınıza. Bay bay arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın.